Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlerle birlikte Nubia Red Magic beş G'nin oyun performansına yakından bakıyoruz. Red Magic beş G'nin detaylı incelemesini Webtekno kanalında bulabilirsiniz. Şu anda yoksa da en geç bir iki gün içinde gelmiş olacak arkadaşlar. Webtekno Plus'ta da oyun performansını değerlendirmek, bizlere neler sunduğunu sizlere göstermek istedik. Şimdi enteresan olan fanından ve oyuncu özelliklerinden bahsedeceğim ben bu videoda sizlere biraz. Öncelikle Red Magic beş G ile birlikte aktif bir soğutma sistemi de geliyor. Amacı tabii ki de oyuna başladığımızda ne kadar performans alıyorsak o performansı devam ettirmek. Bu fanlar nerede? Şuradan havayı alıyor, bu taraftan da dışarıya veriyor. Şurada gördüğünüz gibi ızgaralar var arkadaşlar. Bu ızgaralar sayesinde hava çok rahat bir şekilde girip çıkıyor. İçinde bildiğimiz fiziki bir fan var. Bu fanın ağırlığının bir gram olduğu ve uçak malzemesinden yapıldığı söyleniyor. Şimdi birazdan P U B G oynayacağım ancak oyun modu var bu telefonda. Bildiğiniz gibi bu oyun modu bizlere neler sunuyor ondan da bahsetmek istiyorum. Hemen bakın şurada bir tane switch var arkadaşlar. Bu switch'i yukarıya doğru kaldırdığımızda oyun modumuz aktif oluyor ve fanlar direkt olarak çalışmaya başlıyor. Hatta şöyle mikrofonu biraz yaklaştırayım, sesini de duyun. Sessiz bir ortamda net bir şekilde hissedilen fan var içinde arkadaşlar. Şuna bastığımız zaman gördüğünüz gibi oyunların dizilim şeklini değiştiriyor. Buradan dilersek başka bir oyunda yine bu menüye ekleyebiliyoruz. Cooling fan dediği fanımızı açıp kapatmaya yarıyor. Bir kere bastığımız zaman fan direkt dönmeyi bırakıyor arkadaşlar. R G B L E D strip dediği olay da telefonun hemen arka kısmında şurada görebileceğiniz gibi Red Magic yazımız ışıklı bir hale geliyor. Aynı zamanda alt taraftaki logo da yine şöyle birazcık daha karartayım. Gördüğünüz gibi ışıklı bir hale geliyor. Bunların rengini vesaire değiştirebiliyoruz. Ekstra bir kontrolcüsü var bunun, bildiğiniz gibi harcayan satılan. Onu bağladığımız zaman işte burada ne kadar bataryası kaldı vesaire onları görebiliyoruz. Buraya bastığımız zaman da bugün ne kadar oyun oynamışım, bu hafta ne kadar oyun oynamışım, bu arayüzde ne kadar oynamışım. Fanı buradan yine açıp kapatabiliyoruz. İşte akıllı şekilde açıp kapatma var. Hani kendisi ısınacağını anladığı zaman açıyor, kapatıyor vesaire. Burada çeşitli kayıt seçenekleri falan filan var. Yani burası birazcık daha kişiselleştirmeye yönelik. Asıl önemli olan şurayı kaydırdığımızda karşımıza gelen seçenekler, ancak bunlara oyun anında bakacağız. O zaman daha verimli bir halde kullanabiliyoruz. Oyunumuz oldukça hızlı bir şekilde açıldı. Buraya bastığımız zaman arkadaki renk kalibrasyonu değiştiriyor. Mesela işte araba yarışı oynuyorsak böyle yapıyor. Silahlı bir oyun oynuyorsak böyle yapıyor. MOBA yapıyorsak böyle yapıyor. Ateş etmeli bir oyun oynayacağımız için bunu seçelim. Tekrar kaydıralım. En önemlilerini değineceğim. Şimdi hepsine tek tek bakmaya gerek yok. Shoulder triggers var arkadaşlar. Bu zaten daha önceki telefonlarda da gördüğümüz tetik tuşları. Şuradaki tuşları atamaya yarıyor. Şurada iki tane gördüğünüz gibi düğme var. Gördüğünüz gibi şurada R ve L şeklinde yazıyor. Ben bunları P U B G'de nişan alma ve ateş etmeye atadığım için şu an yerleri burada ama dilersek istediğimiz gibi bunların yerini değiştirebiliyoruz. Ya da dilersek bunları kullanmayacaksak şuradan da tamamen açıp kapatabiliyoruz. Alt tarafta da basıncı hemen algılasın mı, biraz daha geç mi algılasın vesaire gibi hassasiyet seçenekleri mevcut. Makro bildiğiniz gibi arkadaşlar bir makro atıyorsunuz. İşte ben şunu yaptığım zaman Karşılığında beş tane şu hareketi yap vesaire gibi, genelde MOBA oyuncularını ilgilendiren bir durum olduğunu düşünüyorum. Buradan yeniye basarak yeni bir makro atama şansınız var. Aiming Assist diye bir şey var burada. Aiming Assist de şu arkadaşlar, ekranın ortasına şöyle bir nokta koyuyor. Bu da sizin aim almanızda yardımcı oluyormuş. Zaten oyunda da bir crosshair olduğu için bana çok bir faydası varmış gibi gelmedi. Crosshair olmayan oyunlarda belki de daha çok işe yarar. Şöyle shutdown deyip kapatalım. Bunu da fanımızı açıp kapatma düğmesi yine burada mevcut. En önemlilerden bir tanesi şu, ekranın tazeleme hızını buradan ayarlayabiliyoruz. Mesela altmışa çekip doksana çekip hatta yüz kırk dörde de buradan çekebiliyoruz. Burada dört D Shock diyor arkadaşlar. Bu titreşimleri elinize oyun destekliyorsa eğer ona göre veriyor ki harbiden de çok da zevkli oluyor, eğlenceli oluyor oynaması. Şu an bildiğim kadarıyla destekleyen çok az oyun var bunu. P U B G de bunlardan bir tanesi. Gerisi zaten klasik. İşte gelen mesajları engelle oyun anında buna basarsak, aramaları engelle. Super Snap dediği hemen ekran görüntüsü alıyor. Burada Lock Touch diye bir şey var. Bu Lock Touch'ta normalde mesela şu üstten bir kere kaydırdığınızda gelen menüyü ikinciyi kaydırmanızı istiyor. Her şeyi yani iki defada yapmanızı istiyor ki herhangi bir yanlış çekmede oyun zevkiniz bölünmesin diye. Mesela kapattıktan sonra artık tek seferde üst taraf gelebiliyor. Şimdi on beş dakika boyunca P U B G oynayalım. Ne kadar ısınacak, nasıl bir performans verecek, on beş dakikanın sonunda aynı şekilde çalışmaya devam edecek mi onu görelim. Bu arada ayarlarımız tabii ki de şöyle hemen gösterelim. H D R aşırı, yani en yükseğe çektik ayarlarını. Herhangi bir sorunumuz yok. C C yüz kırk dört hertz'te bakalım on beş dakika sonunda P U B G'de fanlı telefon ne kadar ısınacak. on beş dakika boyunca oynayacağım P U B G deneyiminden bahsetmek istiyorum. Tabii ki de sadece on beş dakika boyunca değil, videodan önce de epey testler yaptım. Oyunu bayağı oynadım. Oyunu kesinlikle aşırı akıcı oynuyorsunuz arkadaşlar. yüz kırk dört hertz muhabbeti gerçekten oyunda fark yaratıyor. Özellikle üstteki tetik düğmeleriyle birlikte birleştiği zaman bu yüz kırk dört hertz meselesi gerçekten P U B G'de bence bir adım öne çıkartıyor sizleri. Bu arada dört bin beş yüz miliamperlik bir batarya mevcut içerisinde. Kutusundan on sekiz wattlık bir adaptör çıkıyor. Fakat elli beş watt'a kadar destekliyor hızlı şarjı. Yani elli beş wattlık bir şarj cihazı alırsanız çok hızlı bir şekilde kendisini şarj edebiliyorsunuz. Bana telefon kutusuz, adaptörsüz geldiği için bu testi yapma imkanım olmadı. Ancak elli beş wattla şarj etmek muhtemelen bayağı hızlı şarj edecektir kendisini. P U B G'ye dönecek olursak şarjımız yüzde doksan ikideydi. Şarjımız on beş dakikanın sonunda yüzde seksen yediye düştü. Normal standart telefonlara göre bir tık fazla gelmiş gibi olabilir arkadaşlar. yüzde bir, yüzde iki aslında çok da önemli değil. Ancak burada atladığınız bir detay var. Ekran yüz kırk dört hertz'te gösteriyordu oyunu. Sıcaklık açısından da zaten başlamadan önce de beş dakika P U B G açıktı. O yüzden otuz dört buçuktu sıcaklığımız. Yani telefon hafiften zorlanmaya başlamıştı, ısınmaya başlamıştı daha doğrusu. on beş dakikanın sonunda da yine dışarıdan gözlemleyebildiğim kadarıyla sıcaklık otuz yedi dereceye yükseldi. Burada fanlar işe yarıyor mu yaramıyor mu sorusu tabii ki de telefonu çok uzun süreler kullandıktan sonra ortaya çıkacak bir şey. Ancak on beş dakikanın sonunda ben performansta herhangi bir düşüş görmedim. Herhangi bir F P S atlaması vesaire gibi bir şey şahit olmadım. Aslında telefon kendi içindeki sıcaklığını çok güzel bir şekilde korudu ve akıcı performans oldukça iyi bir şekilde devam etti. Evet, oyun testimize, sıcaklıklarımıza, şarjımıza baktığımıza göre de artık yavaş yavaş videomuzun sonuna gelebiliriz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Red Magic beş G'nin oyun performansına yakından baktık. Oyunda bizlere neler sunuyor? İşte Red Magic'in bir oyuncu arayüzü nedir ne değildir, bunlara yakından bakmış olduk. İncelemesini de zaten ana kanalımızda bulabileceksiniz. Webtekno'da bulabileceksiniz. Muhtemelen bir iki gün içinde yüklenmiş olur. Artık videomuzu kapatabiliriz. Kafanıza takılan herhangi bir soru işareti varsa hemen aşağıdan yorum bölümünden bizlere ulaştırabilirsiniz. Başka bir Webtekno Plus videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ekranda duran bağlantılara tıklayarak bambaşka içeriklere ulaşabilir. Ayrıca hemen ortadaki bağlantıdan da kanala abone olabilirsiniz.